Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber akvaryum videolarıyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Abone ve beğeni yorumlarınızı bizlerden eksik etmeyin, esirgemeyin. Şimdi şöyle öncelikli olarak balıklarımızın yemleri tükendi, az kaldı. Bir tür olarak Seradiscus. Yeni bir Seradiscus yem sipariş ettim. Aşağı yukarı 1 kilo var. Şöyle balıklarımızı göstermek istedim önce. Şunlar yeni evinde, biraz tedirginler. Şöyle siparişimiz geldi. Kolay iade falan yazıyor. 2 dakika ara verip açacağım hemen. Evet arkadaşlar, şu an açtım ama gerçekten helal olsun. Adamlar güzel ambalajlamış. Hani kırılacak bir şey değil ama bir önceki seferde oha. Bu kadar çok beklemiyordum ya. Bu neymiş lan böyle? 1 kilo bu kadar mıymış? Mübarek, ne yaptınız siz? Abi şaka yapıyor olmalılar herhalde. Abi şuna bak. <laughs> Yemin ediyorum kocaman bir şey geldi arkadaşlar. Ay dibi de toz, bak bak bak. Toz koymuş. Şöyle göstereyim. Çeksene be telefon. Ha. Dibi de biraz tozlu. Abi adamlar çok değişik bir işçilik yapmışlar. Valla acayip değişik geldi bana. Kocaman bir kilo var mı bu ya? Bir kilodan fazla gibi bu. Neyse. Şimdi bunu dolduracağım. Balıklarımıza atacağız, bakalım nasıl yiyecekler mi? Bir göreceğiz. Seradiscus arkadaşlar bu ya. Granül yem balıklara canlılık ve renk katar bir yem Seradiscus. Neden kutuda göndermediler bilmiyorum. O kadar da ısrar ettim kutuda gönderin diye. Kutusuyla beraber gözüküyordu fotoğrafta. Ama ısrarlarıma karşılık beni şey bıraktılar, mahcup. Şöyle yem kutularımı dolduracağım. Reklam olmasın. Dondurma kutuları çünkü. Şöyle kapağını açtım. Şöyle bakayım. Aşağı yukarı benziyor gibi. Kokularına falan bakacağım. Bir de bu değişik gibi geldi bunun rengi. Bunun rengi biraz daha koyu. Ne farkı var anlayamadım şimdi. Bir açıp geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, bir kameraman tutup geldim hemen. Yapamayacağım için. Şimdi şöyle 1 kilo dedik. Kesip bakacağız bir Seradiscus yemimizi. Şöyle poşeti kestim arkadaşlar. Diğer yemle bir kıyaslama yapacağım şöyle bir. Aynen bu değişik abi. Bak. Farka bak. Az geri çık.
Bu daha değişik bir yem. Hoşuma gitmedi gibi ama. O zaman şöyle yapalım. Bizim elimizdeki Seradiscus diye başka yem mi gönderdiniz lan? Bana. Kandırdılar mı beni lan yoksa? Bir bakayım. Verelim şöyle. Gel bir şeyi çek akvaryumu. Yiyorlar mı? Ha, sıkıntı yok. Frontozaların yemesi önemli. Tamam, bir geri çık, şunu dolduralım. Şöyle şunu dolduracağım bir. Durdur videoyu şöyle. Evet arkadaşlar, burası kapının önünde olduğu için bir ses oldu. Hemen videoyu durdurduk. Böyle dolduruyoruz yemimizi. Ağzına kadar doldu. İnşallah balıklarda bir renk sapması yapmaz bu yem. Farklı bir yem gelmiş. Rengi farklı, kokusu da farklı arkadaşlar. Yani bunu hemen fark edebildik. Şöyle balıklara atacağım biraz. Suda renk bırakıp bırakmadığı da önemli şimdi bunun. Biraz da yavru balıklarımıza verelim. Şimdi kutumuza koyduk bunu. Bir kutuya daha koyacağım. 2-3 kutu olsun. Bu granül yemi yeni almış olduğumu cikletlere vereceğim. Eski granül yemi de frontozaların akvaryumuna atacağım arkadaşlar. Çünkü bu granül yem hoşuma gitmedi tip olarak. Bir bunu da tanıdık bir abiye göstermem lazım. Acaba neden böyle diye. Diğer akvaryumumuza koyacağız şimdi biraz da. Şu frontozaları yakından çekebilirsin. Evet arkadaşlar, orada da frontoza mobalarımız var. Genel olarak bu şekilde. Şimdi burada ne yapacağız? Şöyle gösterelim. Yem bu kadar kaldı.
Bu yemi saklayacağız. Yem kutularına koyduk zaten. Yem kutularımız dolu. Şimdi yem kutusuna göstereyim sizlere. Bu benim yem kutularım arkadaşlar. Şimdi çekme. Aynen, şimdi çekebiliriz. Evet arkadaşlar, bunlar benim yem depo kutularım. Şöyle stick yem. Şöyle Dainichi Pro. Abi şu bu şekilde bu yem arkadaşlar 200 lira. Şu yem. Bu şekilde minnacık bir şey. 200 lira. Burada Tetra Pro Enerji ve tekrar Tetra Pro Enerji bitmiş bizim ya. Tetra Pro Enerji az kalmış arkadaşlar. Şöyle 500 gram almıştım, yarım kilo. Bu az kalmış. Hemen şuradan akvaryum şeyimize koyalım biraz. Şöyle. Çok değil, bu kadar yeter. Geri ağzını bağlayalım ki sıkıntı olmasın. Arkadaşlar bu arada balıklar yeme daha alışamadılar. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Hepsini tüketirler. Bu yemde Tetra Pro Algea. Arkadaşlar Tetra Pro Algea yemi. Bunu da kutusuna koyalım. Bu kadar yeter bu. Çünkü az kaldı yemi. Yem kutularını dolduralım yavaştan. Bakın. Şöyle biraz kalmıştı. Hatta biraz da şu hıyarlara verelim. Şöyle bir tane, bir tane daha yeter. Ağızlarını bağlıyorum ki şey yapmasın diye. Şöyle. Bu da tamam arkadaşlar. Tetra Pro Enerji, Tetra Pro Algea. Bunları poşetliyoruz şöyle güzel. Sonra geri koyuyoruz. Sonra stick yemlerimizi açıyoruz. Biraz da stick yem ekleyeceğim. Şöyle.
Aynen bu kadar yeter. Çok fazla açmaya gerek yok. İçerisinde hava kalmaması gerek. Şöyle havasını alıp kapattım. Kaçıncı dakikadayız? 9 dakika 20 saniye. Arkadaşlar şimdi kapanışı yapacağım yavaştan. Burada yemlerimiz var. Şöyle şu kocaman yemimizi de koyacağız buraya. Şöyle. Şöyle bir poşet olsa buralarda poşet de koysak. Bakalım bir dakika. Arkadaşlar BİM poşeti buldum. BİM poşetine koydum onu. Yem stoğumuz var çok şükür. Sığ lan. Sığmıyor abi, bu ne? Tamam. Bu yemimizi de buraya koyalım. Kapağını da çekelim. Kapaklarını kapatalım. Evet.